İsrail basını, KIZILELMA provokasyonuyla Türkiye karşıtı yeni bir algı operasyonuna kalkıştı. İsrail'in Gazze katliamına karşı ortaya koyduğu duruş nedeniyle Türkiye'yi sürekli hedef alan İsrail basını yeni bir algı operasyonuna kalkıştı. Netanyahu'ya yakınlığıyla bilinen İsrail televizyonu Kanal on dört, Lübnan'dan geçen şüpheli hava hedefleri tespit edildi başlıklı haberinde Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'ya ait görseli kullandı. Kızılelma fotoğrafının kullanılmasının İsrail'de oluşturduğu korkunun bir yansıması olarak değerlendirildi. İsrail televizyonunun Hizbullah'a ait mini kamikaze İHA'larına ait fotoğraf yerine Kızılelma'nın görselini kullanmasının sinsi bir planın parçası olduğu belirtildi. Bayraktar Kızılelma'nın T C Ö Z B üç kuyruk numaralı üçüncü prototipi ilk uçuş testini başarıyla gerçekleştirdi. Üretim prototipi olan Bayraktar Kızılelma P T üç, Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde bulunan Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'ne Temmuz ayı içerisinde intikal ettirildi. Burada prototip, önce emniyet bağları ile motor çalıştırma testini geçti. İlk uçuşa yaklaşılırken otomatik taksi testleri, koşu testleri ve teker kesme testleri başarıyla tamamlandı. Bu arada açıklamada verilen bilgiye göre, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın geliştirme faaliyetleri tüm hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde üretim prototipinde önemli değişikliklere gidildi. Yapısal iyileştirmelerin yanı sıra aviyonik mimarisinde geliştirmeler yapıldı. Entegrasyonu başarıyla tamamlanan art yakıcılı motor alternatifiyle uçuş gerçekleştirildi. Güçlü yeni motoruyla ses hızına yaklaşacak olan Bayraktar Kızılelma, aerodinamik iyileştirmeler sayesinde yüksek hızlarda çok daha iyi manevra yapabilecek. Sahip olduğu A E S A radarı ile kazandığı yüksek durumsal farkındalık sayesinde ise en zorlu görevleri icra edebilecek.